Ha, bu bornoz yumuşacıkmış. İçinde kendimi çok rahat hissediyorum. Ha? Lavaboda saç var. Ee, iğrenç. Hep aynı şey oluyor. Ve ben temizlemek zorunda kalıyorum. Bir an evvel temizleyeyim bari. İşte bu yüzden yanımda eldiven taşıyorum. Yani acil temizlik durumları için. Gelin bakalım saçlar. Hmm, bu biraz tuhaf yalnız. Hala geliyor. Upuzun bir şey. Birazdan kusacağım. Ah, o da ne? Oo, burası değişikmiş. Vay canına, bir deniz kızı hem de banyomda. Şu eldivenlerden bir kurtulayım. Oo, burası çok soğuk yalnız. Aa, şimdi onu hallederim. Sana güzel sıcak bir içecek. Al bakalım. Ah, harika, teşekkürler. Bir sorun mu var? Yalnız bu sadece sıcak su. Aa, pardon, ne şapşalım. İşte bu işimizi görecek. Bak balık nasıl yüzüyor. Aa, vay canına, şuna bak. Umarım hoşunuza gider. Aa, bu çok daha iyi geldi. Makyajımı yapmam lazım. Deniz kızları her zaman güzel görünmelidir. Üstümüzde büyük bir baskı var bizim. İşte okuldan döndüm. Aa, kuyruğum. Aa, pardon, benim hatam. Özür dilerim. Burası moraracak ama. Hatamı telafi edeceğim o zaman. Sana bir şey göstereceğim. Nedir o? Deniz kızı manken yarışması mı? Vay canına, ünlü olacağım. Ama ben hazır değilim ki. Dur sana yardım edeyim. Teşekkürler kankacığım. Ha, gıdıkladı bu yaptın. Öncelikle mavi renkte göz farı kullanıyoruz. Bence su temalı şeyler yapabiliriz. Bence bunu yapmak mantıklı da olur, değil mi? Bu renk harika görünecek. Gözlerini ortaya çıkaracak. Sonra özel bir planım var. Bu çorabı kafana geçiriyoruz. Merak etme, çorap temiz. Sonra fırçayla boyayı sürüyoruz. Bu yüzünde harika bir efekt yaratacak. Bu bölüm için mor kullanıyoruz. Pudrayı elmacık kemiklerinin ve saç çizgisinin boyunca sürüyorum. Aynen böyle. Görünümüne bayılacaksın. Güven bana. Çok büyük bir sürpriz olacak sana. Gösteride herkes çok şaşıracak. Tamam, şimdi çorabı çıkarabiliriz. Ay canına, bu inanılmaz. Tıpkı balık puluna benziyor. Ama daha işimiz bitmedi. Sıra kaşlarda. Sa- kaşlarının gözlerine uymasını istiyoruz. Bu sayede görüntüne daha fazla ayrıntı ekleyeceğiz. Zaten farklı yaratan da bu. Şimdi biraz sim sürelim. Bu bence insanların çok dikkatini çekecek. Ee, bizim istediğimiz de bu zaten. Şimdi kirpiklerini de öne çıkaralım. Takma kirpikler bu iş için çok uygun. Üstelik takması da çok kolay. Diğer gözünü de unutmuyoruz. Şimdi kımıldama. Yanaklarına da biraz sim ekleyelim. Bu bölgenin de parlamasını istiyoruz. Bence çok güzel oluyor. Şimdi aynısını alnına da sürüyoruz. Düşündüğümden güzel oldu doğrusu. Ama daha bitmedi. Elimde muhteşem tonda bir ruj var. Gerçekten güzel bir pembe bu. Bence sana harika yakışacak. Vay canına, bu inanılmaz. Benim için bunu yaptığına inanamıyorum. Çok güzel görünüyorsun. Ve hepsi senin sayende.
Aynaya bakmaktan kendimi alamıyorum. Gerçekten ben miyim? Sorun nedir? Sorun kıyafetim. Bunu giymem mümkün değil. Aa, bize çok göz alıcı bir şey lazım. Ah, ve şey o bende var. Ha, ne yapıyorsun sen? Eh, bu büyük anneme ait. Eh, ne düşünüyorsun? Ona pek uygun değil sanki. Ve bu en sevdiğim elbiselerimden biri. Yok, ben almayayım. Peki, buna ne dersin? Güzel değil mi? Bence sen harika görünürdün. Yalnız bu minicik. Sen o işi bana bırak. Hadi şunu giyin. Aa, bunu nasıl yaptın? Ama güzel oldu bence. Vay canına, bayıldım buna. Tamam, şimdi sıra kuyrukta. İşte başlıyoruz. Al bunu giy. Ah, neredeyse ağlayacağım. Kendimi muhteşem hissediyorum. Bir dakika, neredeyse unutuyordum. Hemen dönerim. Senin buna ihtiyacın var. Her prenses bir tacı hak eder. İzninle. Vay canına, bu muhteşem. Gerçekten mi? Sanırım artık hazırım. Ee, neyi bekliyoruz o zaman? Hemen peşindeyim.
Bugün hayatımın en kötü günü. Ben nasıl A eksi alabilirim? Pes ediyorum. Suyun altı çok daha eğlenceli. Sence de öyle değil mi? Deniz kızı olmak bir harika. Beş kere yirmi. Buldum. Matematikte çok iyiyim. Selam. Umarım burası doğru sınıftır. Sanırım şuraya oturabilirim. Merhaba. Kalemlerim nerede benim? Oo, şu pullara bak. Vay canına. Cazibemi kullanma zamanı. Merhaba bebeğim. Benimle mi konuşuyorsun? Selam. O da ne ya? Yaklaşma sakın bana. Nasıl? Hey, şu şeye dikkat et. Çok kabasın. O kadar kötü görünüyor olamam, değil mi? Aa, aptal sivilceler ve bu dişler. Benden korkması hiç şaşırtıcı değil. Sadece biraz yardıma ihtiyacım var. Alo, evet, hemen. Teşekkür ederim. Ve şimdi bekliyoruz. Merhaba, bir teslimatım var. Selam, umarım benim içindir. Al bakalım. Umarım günün bol yüzmeli geçer. Görüşürüz. Güle güle. Hepsi bunun içinde mi? Vay canına, gerçek bir diş beyazlatıcı. Ama önce macunu sürüyoruz. Yalnız macunu bolca kullanıyoruz. Şimdi geriye sadece ısırmak kaldı. Pekala. Hmm. Hmm. Aa, vay canına. Naneliymiş. Oldular mı acaba? Müthiş. Pırıl pırıl olmuşlar. Şimdi programımızın cilt kısmına geçiyoruz. Bu alet sivilceleri yok etse iyi olacak. O zaman parti başlasın.
<laughs> Çok gıdıklıyor. <laughs> Hadi çalış bakalım. Cildime çok iyi gelmeye başladı. İşte oldu. Oo, burnu da unutmuyoruz tabii. Çok güzel oldu gerçekten. Bu artıkların hepsi yüzünden mi döküldü? Alet muhteşem bir iş çıkarmış ama bununla daha işim bitmedi. Şu toplanan şeylere bak. Ama daha önemlisi şu an nasıl göründüğüm. Yok, bu gözlükle olmuyor. Bu kızın sorunu ne? Bir dakika, bu aynı kız mı? Merhaba. Vay canına. Peki sen bu kaslara ne diyorsun? Bu gerçek altın biliyorsun değil mi? Ne harika bir gün. Ne? David kiminle konuşuyor? Kız çok güzelmiş ama. Aa, asla popüler deniz kızları kadar güzel olamayacağım. Makyajım bile düzgün değil sanırım. Renkli bir şeye ihtiyacım var. Belki de biraz sıra dışı düşünmem lazım. Aha, bu file çorap çok işime yarayacak. Bu makyaj beni çok değiştirecek. Acaba kafam buna sığar mı? Au. İşte oldu. Şimdi bolca renk zamanı. Bu file çorabı şablon olarak kullanıp fırçayı böyle hafifçe dokunduruyoruz. Elmacık kemiklerini de hallediyoruz. Ardından başka bir renge geçiyoruz. Artık nasıl olduğuna bakabiliriz. Muhteşem olmuş. Deniz kızları kadar güzel oldum işte. Ama daha işimiz bitmedi. Şimdi de bu simli jelden kullanıyoruz. Bu jel renkleri müthiş öne çıkarıyor. Jeli fırçayla hafifçe dokunduruyoruz. İşte böyle. Sonra alnımıza denizin mücevherleri olan bu incileri ekliyoruz. Ne kadar çok olursa o kadar iyi. Ama çok dikkat çekmek için bu ufaklığa ihtiyacımız olacak. Gözleri kapatıyoruz. İşte balık makyajımız da tamamdır. Çok güzel oldu değil mi? Ama buraya da biraz sim kullansam iyi olur. E ne de olsa ben bir deniz kızıyım. Şimdi beni fark etmeyin de görelim. Ve öpülesi dudaklar içinde bu inci pembesi parlatıcıyı sürüyoruz. Çok tatlı oldu. Muah! Tam istediğim görünüme kavuştum. Bana bol şans o zaman. Bu da benim kedim Whiskers. Çok komik bir kedidir. Vay canına ne güzel. Gerçekten öyle değil mi? David, nereye gitti bu çocuk? Başka bir kızla mı konuşuyor şu an? Ama bu haksızlık. Bu balık makyajı gözlerine çok yakışmış. Ödevim çok başarılı geçti gerçekten. Oo, güzel, artık gidebiliriz. Okyanusta eğlence bizi bekliyor.
Çantanı taşımamı ister misin? Hadi ver şunu.
Oh no!
Hadi ver ver. Sorun değil. Israr ediyorum. Yok, bende kalabilir. Hayır, ben alabilirim. Kes şunu. Aa! Au, buna inanamıyorum. Bu benim en sevdiğim çantamdı. Au, olamaz. Çok üzgünüm. Hayır, çek elini. Şu an kendimi çok kötü hissettim. Şu balık ağı nasıl olur acaba? Pekala. Sen burada bekle Annie. Birazdan yeni bir sırt çantan olacak. Yalnız bunun için bolca sıcak tutkala ihtiyacımız var. Bunu ağın alt kısmında kullanacağız. İşte oldu. Bir sonraki adımda yine tutkal kullanıyoruz. Tutkalı şeridin tamamına sürdükten sonra ağın uçlarına yapıştırıyoruz. Sonra şeridi ucundan katlıyoruz. Ortasını delgeçle deliyoruz. Sonra bu halkayı içine yerleştirip zımbayla sıkıca bastırıyoruz. Şerit boyunca aynı şeyi yapıyoruz. Sonra ipi deliklerden geçirip gergin olması için böyle çekiyoruz. Şimdi bu dairenin kenarının tamamına tutkal sürüyoruz. Sonra bu parçayı üstüne yapıştırıyoruz. Sıra son dokunuşlarda. Deliğe bu zinciri takıyoruz ve işimiz bitiyor. Oh, ne aksilik. En iyi. Yeni çantana ne diyorsun? Bunu bana mı yaptın? Muhteşem bir şey. Teşekkür ederim. Hmm. Dur ben alayım. Yok, hiç sanmıyorum. Ee, peki. Hmm. Öğle yemeği zamanı geldi demek. Oh, şükürler olsun. İyi de benim yemeğim nerede? Oo, olamaz. Benimki de bomboş. Çok kötü. Ha? Yukarıda insanlarla mı? Tamam, ben varım. Artık çıkalım mı? Vay canına, burası çok güzelmiş.
Yes.
Ama bu şey burayı daha da güzelleştirecek. Bu benim sihirli iksirim. Hadi sağlığımıza. Nefis. Al bakalım. Oo, tamam. Çok ekşiymiş. Ha? Şu bacaklara bak. Müthiş. Hadi gidelim. Yok, bu tarafa gidiyoruz. Burası hakkındaki yorumlar harika. Vay canına, çok güzel. <laughs> Bir dakika. Hey, bakar mısın?
Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Bu yoksa düşündüğüm şey mi? Kusacağım şimdi. Hey, buraya gel. Al şunları önümüzden. Hemen alıyorum. Neden arkadaşlarımızı yiyelim ki? Tekrar afiyet olsun. Teşekkürler. Bunlar nedir ki acaba? Tuhaf bir şey. İlginç. Sanırım bunu yiyebiliriz. Hmm. Tadı çok güzelmiş. Hoşuma gitti. Ha? Şuraya bak. Soymam mı gerekiyormuş? Ne komik görünümlü yiyecekler. Hmm, çok nefis. Çok utandım şimdi. Haha, kabuğunu yemişsin. Ama ne komik. Eni şuna bak. Şu kadın kırmızı sos kullanıyor. Güzel sandviç ama. Uuu, o kırmızı şey çok lezzetli olmalı. Sağlığına o zaman. Hmm, tadı keskin ama tatlı. Ödeme yapmaya hazır mısınız acaba? Umarım yeterince deniz kabuğu getirmişimdir. Bir bakalım. Sanırım bu yeterli olur. Bu da ne? Kabuk kabul etmiyoruz. Para nerede? E bu para işte. İstersen bunlardan birini verebilirsin. Al bakalım. Ha. Oo, gerçekmiş. Size iyi günler. Harika. Buraya bayıldım. Çok sıkıldım. Ah, merhaba David. Ha? Sen mi geldin? Çok da umurumda sanki. Ah, tamam. Sorun nedir? Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Bir dakika, bugün David'in doğum günü mü? Bu süslemeler de neyin nesi? Ahu, olamaz. Hiç hediye gelmemiş. Hmm, ay. Belki ona kendim bir şeyler yapabilirim. Yanımda fazla bir şey yok. Keçeli kalem mi? Buldum. Hemen ona bir hediye yapacağım. Güzel kestim ama kalemi kalıp olarak kullanıp kumaşı etrafına sarıyoruz. Sonra kumaşı tutkallıyoruz.
Tekrar sıcak tutkalı alıp kalemin kapağına sürüyoruz. Kurumadan evvel üstüne minareleri yapıştırıyoruz. Burada cımbız da işimize yarayabilir. İşte. Harika olmadı mı? Hey David. Al bakalım. Oh, hatırladın demek. Mutlu yıllar. Bu ne harika bir kalem böyle. Ben çok şanslı bir deniz çocuğuyum. Bu kalemi her gün kullanacağım.
Merhaba, burası evlat edinme kurumu mu? Buraya bir kız evlat bulmak için geldim. Kataloğa bakabilir miyim? Hmm, üzgünüm, hiç sanmıyorum. Sıradaki. Aa, çok öfkeli görünüyor. Yani korkuyorum. Ee. Geçelim. Burada başka ne var? Aa, hayır, bunu da geçeceğim. Ha, bir saniye. İşte bu o. Biliyordum. O mükemmel. Birlikte harika vakit geçireceğiz. Aa, işte hayat bu. Bak bir balık. Fiş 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 fiş. Çok eğlencelisin kızım. Topu atsana baba. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Beni şaşırtıyorsun. Yaşasın. Onu ben alacağım. Kızımı hazırlayın da gideyim. Bugün benim şanslı günüm. Selam ufaklıklar. Orada rahat görünüyorsunuz. Sizi bütün gün izleyebilirim. Döne döne yüzüp duruyorsunuz. Hmm, çok kıskanıyorum. Sunny, burada mısın? Yay! Atıştıracak bir şeyler getirdim. Ah, merhaba baba. Lezzetli görünüyorlar. Evet, denemek için sabırsızlanıyorum. E, sen harikasın babacığım. Bunu hak ediyorsun tatlım. Ha, bu da ne? Bu balık nereden geldi? Tamam, hadi yiyelim. Ah, aklımı okudun. Bunu daha sonrası için saklayacağım. Bana şu şekerlemeyi ver. Lollipop'unu. Aa! Yakala şunu. Ha, hayır, o lollipopum. Çok lezzetliydi. Şimdi her yeri kumla kaplı. Aa, kimi kandırıyorum ki? Onu yine de yiyeceğim. Sakın bunu yapmaya kalkma. Ver şunu. Ciddiyim tatlım. Onu yiyemezsin. Ama ama onu yemek istiyorum. Hmm, bir düşüneyim. Bekle bir saniye. Aa, buldum. Bu kabuğu kullanabilirim. Lollipop'u güvende tutacaktır. Aa, vay canına. Şuna bak. Çok sevimli. Tadı da harika. İşim bitince kabuğu kapatıyorum böyle. Sonra da tam buraya koyuyorum. Üzerinde hiç kum yok. Bak, ah, ne harika bir fikir. Teşekkürler babacığım. Lafı bile olmaz tatlım.
Bu bir başyapıt olacak tatlım. Umarım öyle olur. Hmm, belki biraz mavi. Aa, çekil şuradan kuyruk. Umarım karnın açtır. Ha? Ne? Ah, az kalsın bana vuruyordun. Of. Aa, tüh. Sen sakın üzülme. Daha dikkatli olmalıydım. Bu tuzu masaya koysam iyi olacak. Oo! Dikkat et! Hayır, resmim. Resmim mahvoldu. Kaza her zaman olabilir kızım. Belki bu durumu düzeltebilirim. Ha, buldum. Hemen döneceğim. Siyah karton tabakasına ihtiyacım var. Bu yapıştırıcıyla bir balık çizeceğim. Sonra bana bir kase tuz lazım. Tuzu yapıştırıcının üstüne serpeceğim. Her yerini tuzla kaplamalıyım. Hiç boşluk kalmamalı. İşte bu kadar. Şimdi işin eğlenceli kısmına geçiyorum. Tuzu silkeliyorum. Şuna bir bak kızım. Aa, vay canına, muhteşem görünüyor. Senin için yaptım. Aa, gerçekten mi? Buna bayıldım. Ama bir şey daha var. Bunu boyaman gerekiyor. Aa, bu eğlenceli olabilir. Hmm, hangi renkleri kullanmalıyım? Harika olacağına eminim. Bu mavi mükemmel. Tuz boyayı emiyor. Bu şimdiye kadar yaptığım en güzel şey. Bu resim yapmanın eğlenceli bir yolu. Çok renkli bir balık olacak. Tıpkı bir gökkuşağı gibi. Harika görünüyor. Neredeyse bitirdim. İşte bu kadar. Sence nasıl olmuş? Bunun bir müzede sergilenmesi gerek. Aa, gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Bu balık yüzmeye gidiyor. Yetenekli olduğunu hep biliyordum. Bugünün geleceğini hep biliyordum. Fakat bilmek işleri kolaylaştırmıyor. O kadar hızlı büyüyorsun ki saçını tarasak iyi olur. Bunu özellikle senin için yaptım. Sana okyanusu hatırlatacağını umuyorum. Fırça şeklini kesmek için karton kullandım. Sonra da kabukları ekledim. Parlak taşları da ekledim ki fırça ışıl ışıl parlasın. Bu çok güzel. Şunu tam buraya koyabilirim. Şimdi sime ihtiyacım var. Bana simli şef diyebilirsin. Vay canına, müthiş oldu. Şimdi bir fırçaya ihtiyacım var. Onu fırçanın arkasına yapıştıracağım. Hemen hemen hepsi bu kadardı. Umarım beğenirsin. Ay çok naziksin baba. Sen olmasan ben ne yapardım? <laughs> Orada biraz yosun kalmış. Ah, galiba öyle. Siz çocuklar yok musunuz? Haksız mıyım? Aa, bir şey daha var. Aa, bir taç mı? Bunu yapmana gerek yoktu. Benim prensesim bir tacı hak ediyor ama. Ağlamayacağım diye kendime söz vermiştim ama çok güzel görünüyorsun. Aa, bir dakika. Sanırım gelen senin kavalyen. İyi eğlenceler tatlım. Aa, sonra görüşürüz baba. Selam Alex, baloya hazır mısın? Aa, harika görünüyorsun. Merhaba Sunny. Bunları bugün taze topladım. Umarım beğenirsin. Aa, mutlu sonlara bayılırım. Bir deniz kızı olmayı ister miydin? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı, bunun gibi eğlenceli videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutma.